Arkadaşlar Evet arkadaşlar, bugün sizinle bir oyun tanıtacağım arkadaşlar. Bağlantını kestiğinizde bir dinozor çekiyor işte girdiğinizde internete. İşte orada bir dinozor var. Oraya mouse'unuzla tıkladığınızda böyle bir oyun çıkıyor işte. Böyle zıplama oyunu. Bu oyun internetsiz ve bedava, istediğiniz kadar oynayabilirsiniz yani. Çok güzel bir oyun. <laughs> Dünyanın en eğlenceli oyunu. Hem çok güzel bir oyun. Allah. Evet arkadaşlar, bu oyunu biraz oynayalım. Evet, başlayalım. Oyun çok garip yalnız. Yani çok sıkıcı. Yani internetsiz bir alandan ne beklenebilir ki? Yani en fazla bunu bekleyebilirsiniz yani internetsiz bir şeyden. Evet. Zıplıyorsunuz yani bütün gün. Çok sıkıcı yani. Ama yani çok stresiniz varsa bununla atabilirsiniz istediğiniz her şeyi. Space'de zıplıyor. Space'e basılı tuttuğunuzda sürekli zıplıyor. Güzel. Yani rekorlar kırıp hırsınızla arkadaşlarınızı kavga edebilirsiniz. Ben yendim, rekorum benim diye. Kavga etmeden kavga edin arkadaşlarınızla. Şaka şaka, kavga etmek kötüdür. Kavga etmeyelim lütfen. Evet işte zıplaya zıplaya geçiyorsunuz yani. Olay bu yani, başka bir şey yok. Yani bu nasıl bir oyunsa. Yani siyah beyaz oyun. Tabi internet çok garip. Neyse arkadaşlar, en iyisi bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.